Geliyor.
<laughs> Hayır Berkay, hayır.
Tırdır. <laughs> Yap. Oh yeah. Ya insan bir gunpowder çıkartıyor.
Tamam. <laughs> Abi ya.
Dur ya şu aşağı. Abi şu aşağıda bir şey gördüm de maden, şimdi oraya inersek.
Nerede sen söyle bana, ben bakayım.
Neyse ya gel. Spider'lar da vardı.
Ay şuradaki kömürleri alacağım ben ya.
Nerede ki?
Şurada karşıda.
Tamam sen kömür al. Ben maden bulayım sonra gelirsin.
Tamam.
Zaten taş pickaxe yapayım bir iki tane daha.
Oo burada da bir sürü yumurta var. Abi keşke omlet yapabilseydik.
Ha?
Omlet.
Ya da menemen.
<laughs>
Ya erkek erkek. Menemen.
Aynen abi. Ay.
<laughs>
Şimdi anladım. Abi ya of.
Tamam. Of ya gereksiz kılıç yaptım fazla. Hadi gidelim. Taşım da bitti temiz.
Abi bu dağa çıkmak ne kadar zormuş.
Yeni bir gelecekte merdiven yaparız bu heriften.
Aynen.
Hatırlamıyor musun sen benim portal şeyi?
Aynen aynen o bayağı güzeldi.
Of, of nasıl düştüm. Of. Yarım canım kaldı. Dağdan aşağı düştüm.
İyi yani ne yapayım. Düşmeyeydin keşke. Ö Ölme de.
Bacakları. Spawn noktası belirlendi zaten. Çok problem.
Son noktası belirlendi de. Eşyalar gidiyor mu yoksa?
Ya abi bende minimap vardı. Death point vardı. Enderman gitmiş.
Şş Berkay.
Ha.
O dağın ucundan bir baksana bakayım. Neredeydi kömürler? Tam hatırlamıyorum.
Ne aşağıya düştüm dedim ya oğlum.
Ha doğru. Ha tamam şuradayım zaten.
<clears throat> Ya hayır kömürleri attım.
Buldum. <clears throat>
Oğlum ya boğazım çok kötü var. Hı. İnşallah hasta olurum evde. Şurada kömür var.
Ve elindeki ne?
Mantar.
Abi ya.
Kömür kazı yap oğlum. Demir o.
Şuralara da koyarsan diyeceğim de yokmuş burada bir şey, tamam.
Abi nasıl yok, orada elli tane zombi geldi.
Buradan değil ya, öbür taraftaydım ben.
Ha, burada da bir şey yok sonuçta. Ay yanıma ben de kim kazıyor diyorum.
<laughs>
<laughs> Korktum.
Kova olaydı.
Abi şuradan gidelim işte.
Aşağı.
Yukarı gidiyor burası.
Bence aşağı ineydik iyiydi de. Neyse tamam hadi.
Abi Emerald burası.
Abi aşağı inseydik diamond bulabilirdik.
Ya oğlum buraya o ilk saniyeden diamond.
Güzel olurdu.
Yarasa.
Hayır boşver yarası ya, hiçbir şey tekte gidiyor zaten.
Aa! Vuramıyorum. Aa, yanlışlıkla vurdum öyle.
Yanlışlıkla öldürdüm filan. Ya bu hep dışarıya çıkıyor bunlar ya oğlum. Aşağı ineceğiz bence.
Ya oğlum bak buradan bayağı gidiş var. Gel burada da ayrı falan. Kazalım. Lan ses geliyor. Oğlum bir sürü ya. Korkuyorum. Kafam yanıyor.
<laughs> Neredesin sen ya?
Ulan her yerden yaratık sesi geliyor.
Ne gördüm seni, tamam.
Ulan çok yakında bir dungeon falan var hissediyorum. Oo, orada X P kasarız geliyor.
Geldim yanına. Nereden ha, örümcek sesleri falan geliyor mu? Ya.
Ben vurmadım örümcekler.
Tövbe. Ha ha tabi tabi.
Örümcek sesi vurdum.
Orada yanda da var. Ha. Bakayım buralarda. Başka. Ay sen şu torçlardan bana versene ya.
Ya abi kömür kaz.
Ay <laughs> kömür kazacağım. Bitti bitti kömürü. Bütün kömürleri kazdım.
E yap o zaman.
Kasıntısın abi ya.
Ver oğlum kömürüm sana mı? Bunu kaşınıyor.
O ne ya dışarıdaki Enderman.
Abi bitti mi ara ya?
Daha bitmedi oğlum. Ge- geldiğimiz yerden sola dönüp aşağı inebiliriz.
Nereye bitti?
Ha.
Lan
Nereden gelmiştik?
gel bakalım.
Şurada yerler var karanlık. Allah indirme var, bakma.
<laughs> Oğlum burada bize bir şey yapamaz ki, su var yani direkt. Hatta ben...
Abi çok fırlama sesi geliyor, korkuyorum.
Abi çünkü dışarıda bir tane var.
Oha bu ses ne? Oha bu ses ne? Oha korktum. Bildiğin korktum abi çok.
Abi şurada Enderman var da ben dalacağım şimdi ona.
Abi ama çok kötü ses geliyor oğlum ya. Hırlama sesi.
Tamam dalıyorum Enderman'e, sen kaçıl.
Böyle diye ses geldi. Of nasıl korktum.
Ha kaçtı abi Enderman, vurmadım bile.
Oğlum bu ses ne lan? Duyuyor musun sen de? Ege.
Aa aynen duyuyorum ha.
Bu ses ne oğlum?
Herobrine oğlum. <laughs> Herobrine geldi.
Siktir. Abi çok kötü lan. Of.
Ay kapa oyunun sesini kapa, beni de ürkütüyorsun.
<laughs> Korktum ya, korkuyorum Ege.
<laughs> Yanımda kal Berkay. Oğlum ya of.
Oha çok kötü oldum yalnız ha. Ses kapalı mı oyunun sende?
Biraz açık, çok az açık yani.
Of ya çok kötü oldum oğlum.
Dur bekle, açacağım oyunun sesini.
Cidden Ege Ege dedim, ses vermeyince iyice korktum var ya. Lan ne oldu? Oğlum bir şey patladı lan yanımda.
Creeper patlamıştır, ne patlayacak?
Oğlum çok sesi de gelmedi lan, korktum. Lan.
Ay tavuk sesinden başka bir şey gelmiyor ki zaten.
Ha siktir, ne oluyor oğlum? Çok kötü. Oğlum çok kötü, korkuyorum.
Ya oğlum. Ne oluyor lan?
Oğlum. Ege ben çıktım.
Niye?
Korktum oğlum, sen ne oluyor lan diye niye dedin?
Ya gel oğlum ya of.
Çok kötü oldum lan.
Adam harbiden çıkmış ya. <laughs> Gelsene oğlum.
Geliyorum dur. Abi arkamda bir de hayır Creeper daha sesli sesli o da gelmiyor. O, oğlum ya.
Benim de mouse iyice kafayı yedi.
Hatta benden daha fazla korkarlar.
Ya.
Oğlum ya çıkış var mı? Lanetli. Var ya gene Herobrine'i mi eklediler acaba oyuna?
Bilmem ki. En son update'e hiç bakmadım yani.
Ben de bakmadım.
Ay nereden geldi ki yani?
Ay bak aynen şu şekilde arkama da bakmıştım önceden bak. Aynen şu şekilde çocuğum bom diye bir ses geldi böyle.
Gel bakayım dışarıya bak.